İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in kızı 6 yaşında evlendirildi. Sistematik olarak cinsel istismara evet. uğradı. Efendim? Bu Gazi Orman Çiftliği'nde bira fabrikasında bana bira içirirken kucağında. Evet. Başka bir... Bizim için Kalsun Köyü, Sultan Hazretleri Köyü her an dışımıza mukaddestir. Toprağı mukaddestir, köpeği mukaddestir, köpeğim... <laughs> her <laughs> an hala Kalsun evlatları, için ben onların birer tane kölesiyim. Ba, bir be ir. Be ir. Ba ba. Hizmet. Eğer bir insan hizmet yapmazsa bu dergahta onun bir makuliyeti olmaz. Herkes hizmet yapacak. Gavsımız kadda Sen öyle askerimden zara. Allah Allah. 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 adam çıkıyor. Geylani'nin türbesi var. Kendisinin mezarı mıdır değil midir allah Alem. Orayı Kabe gibi yapmışlar. Etrafında tavaf ediyorlar. Adam diyor ki, adam da meşru kılmak için diyor ki benim kabrim Kabe'dir. Ondan nakil yapıyor sözde. Ve emrim de Allah'ın emridir. O ne, ben ne dersem o olur diye nakil yapıyor. Ve orada etrafında dönüyorlarsa, tavaf ediyorlarsa bu gibi adamların fetva vermesinden, bu gibi adamların meşru kılmasından oluyor. Bakın